Avustralya'nın Melbourne şehrinden herkese selamlar. Ben Sefa Kılıç. Burada kuvvet ve kondisyon koçu olarak çalışıyorum. Çalıştığım kurumda çeşitli spor branşlarından elit düzeydeki sporculara kuvvet, kondisyon ve sporcu sağlığı desteği sunuyoruz. Sporcularımızdan ikisi yoğun bir hazırlık döneminin ardından Sydney'de düzenlenen U F C dövüşlerine katıldılar. Bu sporcularımız Jack Matthews ve Jimmy Crute. Bizler de onlara destek olmak amacıyla yanlarında yerimizi aldık. Bu deneyim sayesinde hem Sydney'e ilk kez gitme fırsatım oldu hem de U F C gibi dev bir organizasyonda bulunma şansı yakaladım. Bütün sporcularla aynı otelde kaldık. Maçlarına iki gün kala nasıl hazırlandıklarını sizlere bu videoda paylaşacağım. Aynı zamanda sizlere U F C dövüşlerin atmosferini tribünden izleyici olarak o unutulmaz anları yaşatmaya çalışacağım. Eminim ki U F C severler bu videoya bayılacaktır. İyi seyirler. İlk durağımız Melbourne Havalimanı. Burada arkadaşımla beraber uçağımıza doğru ilerliyoruz. Jetstar'la uçuyoruz. Yaklaşık bir buçuk saatlik yolculuğun ardından Sydney'e vardık. Güzel deniz ve plaj manzarası bizi karşıladı. İlk izlenim olarak Sydney güzeldi. Havalimanında ilerlerken bir kebapçı gördük ve dayanamadık. Biraz inceledikten sonra yolumuza devam ettik. Buralar bana İstanbul Eminönü Sirkeci taraflarını anımsattı. Ve otelimize geldik. Yüksek bir bina, fena durmuyor. Daha önce de söylemiştim, U F C dövüşçüleri de bu otelde kalıyorlar. Odam gayet iyi, manzara da oldukça güzel. Yerleştikten sonra hemen sporcularımızın yanına geldik ve karşınızda dövüşçülerimizin koçu Sam Greco var. Kendisi bir efsanedir. Jimmy saunada kilo kesmeye çalışıyor. Babası da her zamanki gibi onun yanında destek oluyor. Bu arada halen otelde sporcular için her şey düşünülmüş burada. Şimdi resmi tartı öncesi kilo kontrolü yapmaya gidiyoruz. Her şey yolunda, resmi tartıya hazırız. Resmi tartının yapılacağı yere doğru ilerliyoruz. Oldukça kalabalık burası. Bu kısma sadece main card sporcularını ekledim. Bizim dövüşçülerimiz de var burada. Ve dövüşçülerimizden Jack Matthews ve Jimmy Crute. Burada da resmi tartı sonrası akşam yapılan yüzleşme, genelde ekranlarda bu kısmı görüyoruz.
Thank you, boys. Awesome, boys. Thank you. Good luck.
Dövüşçülerimizin koçu Sam Greco burada röportaj veriyor. Resmi tartılar bitti, artık dövüşçüler gelmeye başladı. U F C dövüşçülerin hızlı toparlanmaları için besin takviyesi veriyor. Bu tempo bizi de acıktırdı. Etrafta kebapçı bulamayınca biz de sushi yemeye geldik. Gayet güzeldi. Biraz etrafı keşfe çıktık. Burası gerçekten bana İstanbul'u anımsatıyor. Boğaz Köprüsü gibi duran Harbour Bridge. Şimdi üstünden geçiyoruz. Koray Avcı Sydney'e gelmişken yalnız bırakmayalım dedik. Gayet güzel bir konserdi. Teşekkürler kendisine.
İlk günü böylece bitirdik, artık otele dönme vakti. Sabah erkenden uyandık, kahvemizi içtik ve ayıldık ve doğruca cime geçtik. Bu arada biz de kendi antrenmanlarımızı aksatmıyoruz tabii ki. Daha sonra kahvaltıya geçtik ve artık güne hazırız. Kahvaltı sonrası takımla beraber kahve içtik ve bugün neler yapacağımızı konuştuk. Koç Sam Greco dövüşçülerle beraber kağıt oyunu oynuyor. Keyfi yerinde tabii ki, yine kazanıyor. Otelin içinde dövüşçüler için ayrılmış iki adet antrenman salonu bulunmakta. Bu şekilde kapılarda listeler var. Her listede sporcular için ayrı antrenman saatleri verilmiş. Saate gelen sporcular buralara gelip burada antrenmanlarını yapabiliyorlar. Alex Pereira ile karşılaştık. Dövüşü yok. Reklam amaçlı burada. Jimmy omzunu daha rahat kullanabilmesi için fizyoterapistimiz yardımcı oluyor. Ve antrenman salonunu kullanma sırası bizimkilerde. Şimdi ekranlarda gördüğünüz Jack Matthews yarınki dövüşü öncesinde son antrenmanını yapıyor. Ve şimdi sıra Jimmy'de. Jimmy de yarınki dövüş öncesinde son antrenmanını yapıyor. Ve akşam yemeği için yola koyuldu. Güzel bir İtalyan restoranına geldik. Yemekler gerçekten çok güzeldi. Burayı tavsiye ediyorum. Otelimizin karşısındaki dışarıdan güzel gözüken Queen Victoria binasını merak ettim. İçeriye girdim. Alışveriş merkeziymiş. Günümüz yoğun geçtiği için sadece akşamları gezebiliyorum. Ve karşınızda Sydney'in ünlü yerlerinden Opera House. Nasıl bir yer olduğunu merak ettim ve ilerliyorum. Burada bir restoran var. Gerçekten güzel bir ortam. Dışarıya sakin bir müzik ve okyanus yansıtmışlar. Ve dövüş günü yola çıktık. Arenaya doğru ilerliyoruz. Oldukça kalabalık burası. İnsanlar yavaş yavaş gelmeye başlamışlar. Güvenlikten geçiyoruz. Tabii ilk defa geldiğim için ben de heyecanlıyım. Dilimde Habib'in hep bu sözleri vardı. Heyecanla koridorda ilerliyorum. İlk defa canlı canlı göreceğim bu atmosferi. Gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Atmosfer, ışıklar, her şey harika. Oturacağımız yere ön kısımlara doğru ilerliyoruz. Buradan dövüşleri daha yakından izleyebileceğiz. Tribünlerdeki sesleri dinlemeniz için bundan sonra daha az konuşacağım. Duymuş olduğunuz gibi insanlar garip sesler çıkartarak eğleniyorlar burada.
Çok kısa bir maçtı. Çok hızlı sürdü. Ne düşünüyorsun Samet? Şike var lan. Yok be. Adam vurmuş işte. Vurmuş.
Ve burada da Melbourne'daki diğer takımdan Jonathan'ın dövüşünü izliyoruz. Jonathan burada çok fazla tekme darbesi alıp yere düşse de son iki roundda çok iyi bir performans sergiledi ve maçı kazandı.
Aylardır çok sıkı antrenman yapıyorlar. Dövüşlere hazırlanmak gerçekten hiç kolay değil. Ve sırada Jack Matthews var. Bizim dövüşçümüz. Bu dövüşe çok iyi hazırlandı. U F C'de on yıllık tecrübesi var. İyi bir rakibi var ancak biz bu dövüşü kazanacağını düşünüyoruz. Jack yumruklarını çok iyi kullanıyor. Birazdan dövüşünde de bunları görmüş olacağız. Bu arada üç kişi olduk. Bir arkadaşımız daha bize katıldı. Ve dövüş başladı. Jack ilk rounddan itibaren kontrolü ele aldı. En başta da söylediğim gibi Jack'in strikingleri çok iyi. Ve dövüş bitti. Jack Matthews üç round boyunca rakibini ezdi diyebilirim. Şimdi hakemler kararını verecekler.
For the winner by unanimous decision, Jake the Celtic King.
Ve dövüşçümüz kazanıyor. Bizler de mutluyuz tabii. Kutluyoruz zaferi. Ve sıra Jimmy'de, iyi bir rakibi var ama Jimmy daha iyi tabii ki. Hadi görelim bakalım ne olacak.
July of twenty twenty-three, Victoria's
Eu sou perigoso em todas as áreas. I'm extremely motivated. Um, this last sixteen months, it's been
Ve Jimmy son kez dövüş öncesi antrenörlerin desteğini alıyor. Görüntülerdeki Sam Greco ve Jiu-Jitsu antrenörü ve Jimmy'nin babası her zaman onu destekliyor. Aralarında çok güzel bir bağ var.
New South Wales, Australia,
Ve dövüş başladı. Jimmy'den çok iyi bir tekme geldi. Rakibi onu yere atmaya çalıştı ama Jimmy'nin judo, jiu-jitsu ve güreş geçmişi olduğu için bir kontra atak yapıp rakibini altına aldı. Burada artık rakibini boğmayı ve yumruklamayı deneyecek. Şimdi rakibini boğmaya çalışıyor. Main card dövüşlerine geçildiği için tribünlerde boş yer yok. Her yer tıklım tıklım dolu. Gördüğünüz gibi Jimmy yerdeki kontrolünü asla bırakmıyor. Sürekli rakibinin tepesinde. Artık son rounddayız. İki dövüşçü de yoruldu. Tribünleri dinleyin. Avustralyalılar Jimmy'yi destekliyor. Artık dövüşün sonlarına geldik. İki dövüşçü de çok yoruldular. İlk iki round büyük bir farkla Jimmy öndeydi. Belki son round beraber olabilir. Bakalım hakemler neye karar verecekler.
twenty-eight twenty-eight and twenty-eight twenty-eight. This bout is now a majority draw.
Dövüş Jimmy'nin hakkıydı ancak beraberlik verildi. Ve kemer maçlarını geçiyoruz. Zhang ve Suarez'in maçı var. Zhang çok iyi bir dövüşçü, kemerini kaptırmıyor.
Ve son dövüşe geçiyoruz. Strickland and Du Plessis dövüşecek. Ve kemerin sahibi değişmiyor. Biz de kalabalığa kalmadan stadyumdan ayrılmaya çalışıyoruz hızlıca. Otelimize doğru yola çıktık. Akşam da takımla birlikte bir kutlama yemeği yedik. Sydney'de bir gece daha kaldıktan sonra Melbourne'a dönüşümüzü yaptık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.